Şimdi devam et.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Akşam söylemiştim yaprak toplayacağım diye. Dün biraz yorulmuştuk. Bugün de yaprak toplamaya geldik. Hava bozuk. Epey getirmedik. Bu üzüm dalını ay, hiç almamışsın. Hamza kendi elleriyle dikmiş. Kaç sene oldu Hamza bunu yapalı?
Aşağı yukarı 11 sene oldu.
Çok güzel yaprağı var. Dümdüz. Sarması çok güzel oluyor baksana.
<laughs>
Ellerine sağlık. Herhalde benim için dikmişsin.
Tabii canım, biliyordum yani geleceğini senin. Gülerim de gırgır olsun biraz.
Sabah sabah moral yapalım.
He.
Hamza bugün ne yapıyorduk?
Bugün bekmezli helva. Ondan sonra efendim
Leyla'ya çiğ köfte.
Leyla'mıza çiğ köfte.
Eskiden burayı sen ekiyordun ya.
He he.
Arka tarafı mı? Yoksa şurayı mı?
Şurayla şu iki.
İki ekiyordun galiba.
He he.
Rabbim verdi mi neler veriyor. Yaprağın büyüklüğüne bakın. Dümdüz. Efe arkama gelmek istedi ama yağmur yağar diye korkumdan getirmedi. Kaçtı. Haberi yok onun.
Biraz çabuk olalım, yağmur geliyor.
Anca. Danadır çabuk olun ki baksana. Maşallah maşallah.
Neyse. Kapatıyorum. Devam edelim sonra. Evet. Gördüğünüz gibi bağ yapraklarımızı, üzüm yapraklarını.
Güzel. Vallahi çok güzel.
Haydi görüşürük. Devam edeceğiz. İkinci,
Orayı bayağı topladık. Görüyorsunuz. Burada ikinci dalımız.
şimdi ikinci şeye geçtik.
Burası ikinci dal. Bura onun kadar büyük değil ama yaprağı güzel. Yumuşak. Sarımı güzel oluyor. Ama buradaki de düz yaprak.
Değil mi?
Baksana.
He.
Ama burası sanki fazla büyümemiş.
He?
Geçen topladım ya fazla büyümemiş.
Ha. Susuzluktan ya. Su yok ya.
Yağmur da yok.
He he.
İnşallah bugün yağar. Yağacak gibi duruyor. Bakalım burada incir dalı vardı.
Bakalım incir dalına.
Sanki incirler olmuş gibi duruyor. Erken değil mi Hamza?
Hey, daha erken be.
Soğuk aldığından mı öyle kararmış?
Evet. Öyle değil ya, kalamaz ya. Öyle.
Öyle mi?
Soğuk olanlar belli içinde. Bayağı incir var. Bu incir dalını herkes yiyebiliyor. Bahçedeki olanlar. Çok güzel tadı var. Bayağı da var. Bayağı var. Baksana. Değişik. Orada da muz dalı var. Adam dikmiş buraya. Bu muz dalıymış. Ağacıymış. Büyüyecekmiş daha. Muzda böyle bir şey oluyormuş arkadaşlar. Su olmadığı için herkes varilini evden getiriyor. İçine su getirip dolduruyor. Bunlara da bizim orada kedi üzümü derler. Kızarıyor. Hafiften ekşimsi bir tadı var. Hatta bakın kızarmaya başlamış bile. Eşkiyle fazla aram yok. Acıyı daha çok tercih ediyorum. Benim karabatlıcanlar çiçek açmış. Yakında bunlar da verir. Domateslerimdeki domateslere bakın. Bunlar kiraz domatesi. Küçük. Efe yesin diye. Maşallah bayağı var.
Bonjour.
Bonjour.
Alors.
Bu da bizim bahçe arkadaşımız.
Ah, j'ai tapé
Hamza'nın ikisi devamlı bahçede duruyor.
C'est du béton, hein.
Ça y est, il a pas
Arkadaşlar kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Selamun aleyküm sayın seyircilerim. Burası da benim komşumun Jamari. Jamari Kasta. Arkadaşımız ekti burayı. Bunlar patatesi. Bundete. Bunlar soğanı, marulu. Ondan sonra bu da gülü. Gülüm gülüm, oy oy gülüm.
İşte böyle arkadaşımız ekti. Ekseri bunlar patatesi çok yapıyorlar. La pomme de terre. Bu da bezelye. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaş burayı ekmiş. İlana. Bunları niye koyuyor biliyor musunuz? Yani susuzluğunu gideriyor. Susuzluğunu yani. Gördüğünüz gibi. Domatesleri arkadaş ekti. Stilleri. Maydanoz, havuç. Burası da marulu, patatesi, domates. Domat, domat, domat. Bunlar da dolma kabak. Hatta çiçek açmış içerideki. Görüyorsunuz. Bu da pırasa. Stillemiş soğanı. İşte bu jamari. İsmi jamari. İşte gördüğünüz gibi arkadaş marullar stillemiş, üstünü örtmüş. Bu da bunun motoru. Bidonlarına su getirir sulamak için. Bunlar da kedi üzümü diyorlar herhalde. Burada çok arkadaşlar. Bu da Jamari'nin gördüğünüz gibi içinde balık var. Bu güneş enerjisiyle çalışır. Kendine su devir daim yapar. Bundan çalışıyor. Adam çok hasta, bahçe hastası. Hiç durmaz. Çok çalışkandır. Evet. Başladı bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Güneş enerjisine başladı. Güzel bir şey ya. İşte böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Le Jardin de Jean-Marie Castard. Soy ismi yani Castard'da. Hepinize teşekkürler ediyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi yolluyorum. Allah'a emanet olun diyorum.